Merhaba, herkese iyi zamanlar diliyorum. Kendi Penceremden'in 41. bölümünde uzun bir aradan sonra 2025'i nasıl gördüğümü, 2026'daki nasıl gördüğümü hem genel olarak hem de özel olarak anlatmak istiyorum kısa bir şekilde. 2025 güzel bir yıl değildi, zorlu bir yıldı. Yani hem dünya olarak hem Türkiye olarak hem kişisel olarak, yani benim şey olarak, yaşadıklarım olarak diyeyim. Yani dünya olarak görüyoruz zaten, 2026'ya da hızlı girdik. İsrail'in Gazze'de yaptıkları, Rusya'nın Ukrayna'da yaptıkları, işte bütün bu karmaşalar ve bu 2026'da en son Venezuela'da olanlar. Böyle çok değişik bir zamana giriyoruz ve artık yani uluslararası ülkeler arasında bu stabilite çıkıyor ortadan. Dünya global bir köye dönüşürken aynı zamanda böyle artık bu köyün ağları e, güçlü güçleriyle tamamen her şeyi ele geçiriyorlar. Ve hani güzel bir şekilde olmadı olanlar dünyada ve 2026'da da olacak gibi görünmüyor. Zaten bu hızlı girişten de belli. E, işte Amerika'nın Venezuela'da yaptıkları, başka ülkelere tehditleri vesaire. Yani dünyada ben aslında bu yapay zekada olan gelişmeleri e, uzun vadede güzel şeyleri getireceğini düşünüyorum. Ama kısa vadede de böyle çok büyük değişikliklere yol açacağı için çok daha karmaşa olacağını bekliyorum. O yüzden yani onları da kısa vadede mutlu bir şekilde kullansak bile, yani hani şu anda mesela işte yapay zeka her şeyi çok daha kolaylaştırıyor. Çok güzel şeyler sunuyor bize. Bu dünyanın sisteminin değişmesi sancılı olacak ve bu önümüzdeki yıllarda, bu senede dahil olmak üzere etkilerini gösterecek. E, işte e, iş marketlerinde yapılan işsizliğin artmasıyla e, değişik zamanlardan geçeceğiz. Bunu düşünüyorum dünya çerçevesinde. Türkiye'ye baktığımızda gerçekten çok acı bir yıl oldu. Hukukun bir kırbaç gibi bütün sesleri kesmek için partiler, ondan sonra medya, ondan sonra böyle garip grup şeylerle, böyle uyuşturucu, bilmem ne seks partileri falan gibi şeylerle e, iktidarı içi aslında savaşların ortaya çıkması.
Yani gerçekten bayağı kötü bir yıl oldu. 2026'yı da e, yani daha iyi olacağını beklemiyorum. Bu kendi penceremdeni takip edenler bilecektir ki haftada bir defa falan ortalama The Cemaat, Gülen Cemaati ile alakalı yorumlar da yapıyordum. Onlara bakacak olursak da orada ufak tefek gelişmeler olsa bile aslında 10 senedir çok bir arpa boyu yol gidilmediğini görüyoruz. Hem Türkiye'deki çözüm bakımından hem cemaat içi tartışmalar bakımından. Cemaat statükocularının böyle muteriz diye isim koymaya çalıştığı bir kısım, hani biraz daha muhalif isimler seslerini yükseltmeye başlasalar da çok böyle kısır tartışmalar oluyor gördüğüm kadarıyla. İşte Gülen'in vasiyeti vesaire. Böyle bir yere gelinmiyor. Bu muteriz denilen grup, ya onu ben o ismi kullanmayı sevmiyorum ama hadi o şekilde adlandırmış olayım. Orada da mesela hani ben göz ucuyla takip ediyorum. Çok fazla vaktimi harcamak istemiyorum. Çok da ilgimi çekmiyor çünkü. Ama göz ucuyla takip ettiğim kadarıyla yazılanlar, odalarda falan konuşulanlar böyle yani aynı şeyler konuşulup duruyor diyeyim. Çok Gülen tabusu veya putu çok hala yeterince eleştirilmiyor. Zaten o eleştiren birisi artık cemaatin içinde de kalmaz ama dışarıdan konuşanlar da çok böyle e, ses çıkartamıyorlar veya çıkarsalar bile duyulmuyor gibisinden. Çok bir şey olmadı o The Cemaat tarafından. Evet, Türkiye'den, dünyadan bahsettik. Ha, kendim olarak da böyle şey, ben bir buçuk senedir falan, bir buçuk seneyi olmak üzere işte bölüm başkanlığı yapıyorum. Bizim üniversite zorlu finansal zamanlardan geçti. Bana çok kötü bir zamanda bölüm başkanlığı yapmak denk geldi diyeyim. Yani biraz hallettik gibi ama yani şey olarak, ne derler hani, iş olarak zorlu zamanlardan geçtik. Hala da zorlu olacak gibi görünüyor. Yani aslında dört bahsettiğim şeyde de 2025 kötü geçti, 2026'da daha iyi olacak gibi görünmüyor şeklinde. Dolayısıyla şu anda açıklayacağım üzere 2026 kendi penceremden açısından, X'te Twitter'da yazacağım şeyler açısından ve işte hani Münferit'te veya Medyascope'ta yazacağım konular açısından 2026-2025'ten daha farklı olacak. 2026'da yani bu saydığım yerlerde, bu programda veya Medyascope veya blog yazılarımda veya Twitter paylaşımlarımda e, kesinlikle The Cemaat meselesine girmeyeceğim. Bu sene benim için The Cemaat hakkında konuşmayacağım bir sene olacak. Belki göz ucuyla takip etmeye devam ederim ama hakkında yorum yapmayacağım. Türkiye ve dünya siyasetine dair de onu biraz göz ucuyla değil de daha derinden takip ediyorum. Aslında böyle yapmamam da gerektiğini biliyorum ama kendimi engelleyemiyorum bu konuda. Merak ediyorum çünkü. Hani o konulara dair hiçbir şey yazmayacağım, söylemeyeceğim diyemem. Ama niyetim öyle. Yapmamayı niyet ediyorum. Diğerinde şey yapıyorum. Hani artık size de söyledim. İngilizcesiyle commit ettim. Yani hani yazmayacağım kesinlikle. Konuşmayacağım. Şey olabilir bu arada sadece. Hani bu bizim Münferit'te ki sohbet grubunda konuşulursa orada konuşabilirim ama onun haricinde dediğim gibi kendi penceremden de konuşmayacağım ve yazı yazmayacağım. Paylaşım yapmayacağım. Diyeceğim meselesinde orası kesin. Ülke ve dünya gündemine dair de niyetim aynı şekilde bu konularda paylaşım yapmamak. Ama böyle çok nadir bir şeyler olursa yine e, paylaşım yapma ihtimalimi kenara koyuyorum. E, ve dolayısıyla 2026 benim için yeni bir yıl olacak. Daha önce yaptıklarımdan çok farklı olarak. Yani hani hesaplarımı da kapatmıyorum. Çünkü kapattığım ve zaten konuşmadığım zamanlar olmuştu. Ama girmiyorum bu meselelere, güncel meselelere. Çünkü girince bana bir yararın olduğunu veya hiç kimse, yani herhangi bir şeye yarar olduğunu çok düşünmüyorum. Yani herhangi bir şeye belki o hafiften yarar oluyordur. Benim açımdan da çok aslında düşüncelerimi oturtmak veya tarihe not düşmek olarak yararlar oluyordur ama onları yaptım zaten yıllardır. <laughs> Daha fazla yapmanın, bir sene daha eklemenin, benzer şeyler söyleyip durmanın çok bir yararı olduğunu düşünmüyorum. E, artık dolayısıyla hani yazdıklarımda X paylaşımı olsun, işte Medyascope, MFP yazıları veya kendi penceremde olsun. Artık başka şeyler konuşmak istiyorum. Daha güncel siyasetten uzak e, geyik şeyler olabilir. E, normal. Avustralya'yı anlatabilirim mesela size. Ama onun haricinde daha çok ilgimi çeken yine e, bilinç, özgür irade, kuantum mekaniği mesela veya işte non-duality, vahdeti vücut. Bunun gibi şeyler üzerine konuşmak istiyorum. Kendi penceremden de eskisi kadar sık çekmeyeceğim. Yani hani haftada bir ortalama falan yeter diye düşünüyorum. Zaten bu 41. bölüm.
Haftada bir tane olsa bu sene boyunca ortalama zaten 100'e ulaşıyorum. 100'e ulaşınca da bitirmek zaten niyetim. Öyle. Dolayısıyla yeni yıla hoş geldiniz. Mutlu yıllar herkese. Bugünkü ithafım son zamanlarda, son haftalarda e, çok dinlediğim, çok da bilinmeyen bir müzik grubu. Seyyah diye bir grup. Müzikleri bana bayağı hitap ediyor. Son şeyleri de ne derler, yaptıkları şarkılar da çok güzel. Özellikle Yumurta'nın değişik bir yorumu ve Le Türkü diye bir şeyleri. Ama onun haricinde önceden söyledikleri de güzel. E, Ceren Kaçar diye bir şeyleri, hani solistleri o. Ama müzikleri çok kaliteli. Seyyah tavsiye ederim hepinize. Seyyah grubuna da teşekkür ediyorum güzel müzikleri için. Bir sonraki kendi penceremde kendi penceremden de ne zaman olur bilmem. Muhtemelen 2 hafta falan çekmeyeceğim çünkü Perşembe günü 2 gün sonra bir Yeni Zelanda tatiline çıkacağız. 2 haftalığına. Sonrasında görüşmek üzere. Bu sene daha az görüşeceğiz. Daha farklı konular üzerinde konuşacağım. Umarım benim için daha güzel bir sene olur. Yani dünya için çok güzel bir sene olacağını düşünmesem bile belki perspektifimi değiştirerek kendim için daha güzel bir sene yapabilirim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça bakın zatınıza.